Çocuğum. Ay hava yaz gelmiş. Ama arkadaşları seni parkta bekliyor. Arkadaşlar parkta bekliyor seni, gel. Hadi. Top oynayacağız. Parkta bekliyorlar. Tam yarış yapacaksınız. Gel, seni bekliyor. Cihangir elini sürme. Oğlum parkta seni bekliyorlar diyorum. Yürü. Tak. Hadi arkadaşlarım bekliyor.
Mama.
Diyorlar Cihangir nerede? Gel al.
Mama.
Bekle beni. Kaldırımdan yürüyelim, aferin. Çocuklar kaldırımdan yürür. Arabalar onlara vurmasın diye. Kaldırımdan yürür. Ama burada pis camlar var. Ayağımızı kesebilir. Şunlara basmayalım. Gel. Şimdi tekrar çıkalım. Ama burada böcekler de var herhalde. Tamam gel. Yanıma. Şurada şu taraftan yürüyelim. Gel karşıya geçelim.
Anne, anne, anne.
Hadi kaldırıma geç. Araba geliyor ama bak. Kaldırıma geç. Oturma orada, böcekler var. Kalk. Götünü ısırırlar. Hadi. O tırtırlı. Kaldırıma çık. Ver elini. İş çıkış saati. Millet dolu burada. İş çıkış saat. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını bir beğenip bir abone olabilir miyiz size zahmet? Canlar. Şuraya kaldırım yapmamışlar ya. Yolun ortasında yürüyoruz valla. Sonra niye böyle oldu? Niye Allah korusun. Kaldırım yapmıyorlar yola. Bu belediye hiç çalışmıyor ya. Nasıl bir belediye bu? Yolun ortasında yürüyoruz resmen. Bakın kaldırım yok yani. Bildiğin yolda yürüyoruz. Yürü çık. Şu otluklara çık bari, yürü. Belediye çalışmıyor ya. Otluklarda yılan mı var, böcek mi var? Her şey olabilir yani. Bildiğin Abla. Hoş geldin canım benim Nesime. Buyur ablacığım, hoş geldin. Nasılsın? İyisinizdir inşallah. Arkadaş ay yaz gelmiş bildiğiniz be, denize gidek. Bu ne böyle be, sıcacık hava. Oy. Yanıyoruz. Yanıyoruz Fuat abi. Selamünaleyküm cümleten. YouTube'da hayatım başarılar dilerim kardeşim. Ay. Ay ilk defa böyle bir mesaj alıyorum. Çok teşekkür ederim Murat 40. Aleykümselam. İnşallah sen de hayatında çok iyi insanlarla karşılaşıp hayallerini gerçekleştirirsin inşallah. Yani işte herkes bir şey, amaç için uğraşıyor buralarda. Ne yapsınlar? Hem arkadaş oluyoruz. Hem aktifleşiyoruz. Şey, acaba yaşın 40 mı? Murat 40. 40 mı yoksa plaka mı o? Ne öyle 40? Murat 40. Yani kadınlar mı yaşını söylemiyordu, erkekler mi yaşını söylemiyordu? Kız bu güneş ne böyle, bir sürü gözlük var. Gözlük yanımda mı acaba? Durun. Gözlük takacağım.
Abla diyor.
Kim gidiyor?
Bak buraya.
Arkadaşlarım parkta bekliyor. Ay gözlüğümü buldum. Şükürler olsun ya Rabbim, gözlüğümü buldum. Kız kardeşim vermişti. Hem de o orijinal. Dur lan ben takacağım.
Ne?
Arkadaşlar şöyle bir yayın bak, sıfır kız sıfır. Niye sıfır kız? Bir beğenin, bir abone olun kız. Şu sıfırı bir yükseltebilir miyiz? Hadi bakayım ne olursunuz ya. Bu ne böyle bu arada sıfır gibi kalmış. O ne öyle sıfır ya. Bir beğenin, bir abone olun. Alan gözüme takacaktım, poşete koydum lan. Bu 3 yaş. Cihangir 3 yaşında. 3 yaş bize gümbür gümbür geldi. Anam otobüs çarpacak bize. 46 kişi. Şurayı bir yükseltelim be. Size zahmet. Canlarım benim. Şurayı bir be. Hadi gününüz güzel geçsin inşallah. Bütün güzel şeyler sizi bulsun inşallah. Canlarım benim. Cihangir'e destek olalım. Canlar. Ay, iş çıkış saati çok kalabalık ya. İşte misiniz, okulda mısınız? Nesim memleket nere? Benim memleket, ben Tokatlıyım ama eşim Ardahanlı. Yani Ardahanlı mı oluyorum bu arada? Aa Cihangir ne buldum? Pat pat. Köpük. Al. Al anneciğim. Hadi. Hadi gidelim, parkta bizi bekliyor arkadaşların.
Vallahi biz buna ayak uyduruyoruz. Çocuğun arkadaşlarının yanına gidiyoruz resmen. Çocuk oldu mu böyle. 29 kişi. Şurayı bir yükseltebilir miyiz canlarım benim? Bakın ücretsiz oluyor şurası. Şöyle bir beğenin. Bir abone olun. Videolarımızı beğenin. Yani sizlerin sayesinde bizler varız. Canlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Tanımıyorum ama ben insanları seviyorum ya. Hayatı seviyorum, insanları seviyorum. Niye kötü olayım? Hah, bu da çayır çimen yuvarlanıyor. Kalk kalk, bir şey olmaz. Kalk. Hadi şu Cihangir'i bir yükseltin. Bakın sizin için yerlere yatıyor. 5. Beğenin diye Cihangir, değil mi oğlum? Öpücük at bakayım abilere, ablalara. Öpücük at. Öpücük at bakayım. Heh. Oh. Vallahi anasını babasını bile öpmez ha. Sizi öptü bak. Görün, öpücük yolladı. Şurayı bir yükseltin canlarım benim. Şu 7'yi bir 41 yapalım bak. 41 kişisiniz burada izliyorsunuz. Çocuk peşinde koşuyorum, burada canlı yayın açmışım. Oy. Hiç okuyamıyorum da kız, güneş geliyor. Durun, gölge ağaç altına gideceğiz şimdi. Yılanlı parka gidiyoruz. Ay o parkta yılanlar yuva yapmış diyorlar. Biz hala gidiyoruz. Ne yapak? Bir mahalledeki park orası. Yuvaya da çocuklar gidek gidek diyor. Gidemiyor mu? Yılan yuva yapar mı ya? Aa, bak Sefa abin geldi. Ay Sefa abisi. Ay Sefa abisi gelmiş. Aa, Niksar. Ha, Turhal. Nezili. Ha, bana mı diyorsun ha? Ben de Turhallısın zannettim. Almus, Almus. SNN. SNN. Ne yapıyorsun Sefa? Bu da Sefa Cihangir'in abisi. YouTube'da canlı yayındayım. YouTuber oluyoruz Sefa kardeşim.
Gel lan buraya.
Hadi gel. Aa, bu da zıppırık.
Şifresi. Oo, yayında mıyız abla?
Ben yayındayız ama seni gösteremem sadece. Geçen gün ban yedim çocuğu gösterdim diye.
Niye?
Canlı yayınımı kapattılar.
Bir şey olmaz abla, ben sana bakayım yayına.
Dur bir dakika dur şöyle bakalım.
Yayın kalp basmayanın ellerinin...
Bunlar benim yayınımı gene banlatırlar ya.
<laughs> Batıracağım.
Oğlum banlatmayın yayınım benim. Geçen kimdi parktaki bir kızı aldı eline. Şeyim canlı yayını banlandı direkt.
Direkt.
Evet.
Bak. Yeah. Abla bana verebilirsin. Ben
Esat Uzun. Bağ başıma. Bağ başıma. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam. Merhaba. İyi akşamlar. İyi akşamlar efendim.
Diyor ki Cihangir bunu sana veriyor. Al öyle diyor.
Git.
Üçler, yediler, kırklar.
Ya Sefa git ya.
Rabbimiz bütün işlerinizi rast getirsin.
Ay Cihangir sana aldı.
Amin inşallah.
Abla versene.
Dur ya çocuğum.
Ben abla ver.
Bana ver.
Durun yılan. Parkta yılan yuvası varmış ya. Oraya götürün bakayım. Yayıncılarım çok merak ediyor.
Allah parkta yılan yuvası. Yılan yuvası.
Orada mıydı? Ay.
Abla gel.
Ay yılan yuvası. Ay yılanları gösterelim. Sonra şöyle bir dondurma sefası yapalım. Hava güzel.
Abla gel gel ben göstereyim. Abla gel bak orada değil gel. Abla bak şuradaki yeşili gösteriyor musun?
Nereye?
Takipçilerine de göster.
Göstereyim bir dakika dur.
Ver abla ben kendimi göstermeyeceğim.
Yılan yuvası. Göster dur lan. Ban yiyeceğim şimdi.
Abla yok bak.
Nerede?
Abla ver ben kendim.
Yılanlar nerede yuvası? Yuva nerede?
Abla bak şu. Bak şuradaki şu yüksek alan var ya tepeli.
Evet.
Oranın iç kısmı. Yılanlar oraya kazıyor abla.
Ha.
Kazdığı için böyle direkt sokuluyorlar içeri, yumurtayı sağ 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 bırakıyorlar.
Yumurtayı mı? Ne yumurtası?
Yılan yumurtası.
Niye?
Çocuk yumurtası bırakacak hali yok ya.
<laughs> Ay yılan yumurtası. Bunlar beni mi kandırıyor? Gerçek mi acaba? Baksak mı yumurtaları yılanlar? Vallahi dediler abla burada yılan çıktı bir sürü dediler. Ben dedim ki inanmam dedim. Git bak dediler, bakamıyorum.
Abla burada çıktı da parkın içinde çıkmadı. Parkın içi diyorlarsa sen de
Ha, anladım. Arkadaşlar şu beğenebilir miyiz? Bir yayını beğenelim arkadaşlar. Hadi bakalım size zahmet. Ücretsiz be. Hadi beğenin bakayım. Canlarım benim.
Yayını beğenenlerin ellerinden öpeyim. Herkes yanlış anladı değil mi? Ne kadar da
<laughs> Erkek çocuğu. <laughs> Erkek çocuğu.
Deme oğlum.
36 kişiyiz bakın. Şu yayını bir beğenebilir miyiz canlar benim?
Ver lan çantanı bana.
Hadi Cihangir'e destek olalım.
Gel sen çıkamıyorum. Gel seni ben çıkartayım ya.
Cihangir'in kanalına bir destek olalım arkadaşlar. Bakın Cihangir ve abileri bunlar. Hı. Evet. Bu yayın kaydoluyor. Dur bak dans ediyor çocuk size. Heh. Bu şey dans. Ne dans lan bu?
Ne bileyim oğlum.
<laughs> Ne dans bu?
Brezilya dans.
Canlarım benim 40 kişi. Şöyle bir abone olup beğenebilir misiniz?
Şop şop şop.
Hadi canlarım benim. Şöyle bir beğenin.
Ama versene be Allah rızası için.
Oğlum seni tek başına gösteremem.
Yok tek başıma göstermeyeceğim. Ver abla ben tutacağım yayına.
Yok. Ban yiyorum. Ban. Çantasını. Ban yiyoruz ban.
Gel çantamı kontrol edelim ne varmış.
Ban yiyoruz. Hoş geldiniz canlar.
Yemeyiz abla gir.
Nasılsınız? İyi misiniz? Oğlum bir sürü yazmışlar. Göremedim ki ben bunları.
Oo biberon nüm nüm nüm.
Burak demiş ki selamun aleyküm.
Cihangir'in şeyi villası.
Abla selamun aleyküm. Taha Küçük.
Dostum.
Taha Küçük demiş ki abla
Ulan şeker.
Bırak dayı lan ben konuştururum.
Dobriç'te misin? Oraya benziyor.
Ya da yiyor hepsini.
Dobriç.
Orangi çocuğun lan çocuğun.
Cobriç'te misin ne lan?
Gel lan buraya.
Bir tane.
Ben abi.
Abla dudak orijinal mi? Tabii ki de. Ne iş yapıyorsun abla? Abla Elif de. Elif canım. Abla Elif de. Elif.
<laughs>
Elif de. Elif, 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 Elif. Elif diyeyim hadi.
Allah yayına gelip çekmek için.
Lan o Cihangir'in Lan yolda kadın verdi Cihangir.
Cihangir. Gel gel. Cihangir mi? Oo.
Oğlum ne? Sen niye bacakların, ellerin, kolların geçmemiş hala?
Cihangir gel. Gel çekeceğim mi?
Gel.
Hoppa.
Niye eller?
Abla ya şeyden başka bir sebepten dolayı.
Hoppa.
O bir sonraki videonun konusu.
Hop. Ya abi Emalı'yı ben alacaktım ya.
He?
Böyle gel. Emalı'yı ben alacağım. Hayattan Emalı.
Gençler bir abone olup
Gel.
bir beğenebilir misiniz gençler?
Selamun aleyküm. <laughs> Yayın selamun aleyküm. Kapanmaz. <laughs>
Buraya gel lan. O ne?
Ban yiyorum diyorum.
Gel bak görüyor musun?
Versene.
Selam gençler.
Muhammed bir daha sakın benimle konuşma.
Ban yemedin hala abla şu an.
Verir misin?
Gel şunu alayım. Bak lan.
Oğlum geçen
Oy ne kadar yakışıklıyım ya.
Al oğlum yürü ki.
Cihangir nerede? Cihangir nerede? Cihangir gel. Gel Cihangir.
Sefa'nın Allah'tan bıyıkları var. Sefa'nın bıyıkları var Allah'tan. Ay ban yiyeceğim ben. Diğer hesabımdan ban yedim. O yüzden bu hesabı açtım yeni. Diğer hesaptan ban yedik.
Sen hangi yayında canlı yayın?
He?
Sen hangi yayından yapıyorsun?
YouTube, YouTube, YouTube. Evet.
Ne kadar para yatırmış?
Para yatırmadım ki, para yatıracaklar bana. Tabii.
Abla.
Arkadaşlar kalp yap abla. Kalp yapın bir.
Aa, ben göremiyorum.
Bak bak bak, Murat demiş ki bırak telefonu demiş. Bak. Aa, bebek Cio.
Sana ne yar? <clears throat>
<laughs> Sana ne ya?
O Murat benim eşim Murat.
Ha pardon, pardon abi.
Allah'ım ya Rabbim.
Lan Cihangir al lan.
Kalp yap. Kalp canım kalp. Kalp yapamıyorsun.
Pardon abi, özür dilerim. Yemin ederim senin olduğunu bilmiyordum.
Şunun şekerini bitirmediniz değil mi lan?
Sefa oruçlu, ben de yiyorum.
Bak bırak telefonu yazmış. Çünkü ban yedik öbür hesaptan.
Ne?
Hayatım burada mısın? Senin olduğunu bilmedim. Murat başka Murat zannettim. Ama öyle kim olursa olsun öyle denmez ablacığım.
Burak mı?
Abla ban yedin ha.
Burak mı? Burak mı?
Yedin mi?
<laughs>
Burak mı? Burak mı?
Murat, Murat.
Ben Burak sandım.
Murat beni başka bir hesaptan izliyor. Bak demiş ki bırak. Aa Cihangir bak senin ablalar. Git top oyna onlarla. Bak senin ablalar. Ay hava yaz havası yemin ediyorum ya. Kocacığım bizi denize götür ya. Aa bak gidiyor bak Cio, bak Cio diyorlar gördün mü?
Bana
Nasıl tanıyor kızlar.
orada
Bir dakika Cio'nun çok hayranları var burada ya. Bak bu ablalara hep Cio'yu tanıyorlar.
İlk hayranı benim.
Ha?
İlk hayranı benim.
Abi diyecek kadar boyum gençim yoksa ya.
Bu kızları tanıyorsunuz mu?
Evet.
Devamlı burada bu kızlar.
Hı.
Bu siyahlıyla karşısındakini tanıyorum.
Erkek gibi o kız.
Ya.
Gençler bir şey yazıyorsunuz mu ya? Dondu mu yayın? Ay yayın mı dondu? Muratçım yayın dondu mu acaba? Yayın dondu galiba ya. Murat. <laughs> Cihangir'e bak.
Nesrin ablam bankasına bir girerim, param yerse çekerim, bende para var.
Lan hangisi? Hangi banka mı?
Akbank.
Bak bak.
Lan uygulamadan da çekerim.
<laughs> Cihangir ne kadar ikizler burcu olduğu belli ya. Hemen kızların yanına gitti.
Yani sen kim?
Donmadı ha, donmamış. Gençler niye konuşmuyor? 30 kişiyiz. 30 kişi şu yayını bir beğenebilir miyiz? Yayını beğenip yükseltebilir miyiz canlarım benim?
Ben yayına girsem 5K kalp yaparım yeminime.
Ha kalp.
Ya sen yapma be, ben sana
Kalp yapın bakalım canlarım benim. Kalp.
aileni alacağım.
Kalp yapın bakalım.
Allah bu TikTok yayını değil mi?
TikTok yayın değil ya. Şurada 40 kişiyiz ya. Bir böyle kalplerle dolduralım bir beğeni.
Allah çarpsın TikTok, YouTube'dan daha fazla para alıyor, ben seni
TikTok iğrenç. TikTok'a girmem ben. YouTube'da hep medeni insanlar var YouTube'da.
<laughs> hiç inanmıyorum.
Görgülü, medeni. Tabii ki de ondan sonra
Allah benden dün yayın açtım. Allah çarpsın mobil açtım.
elit.
Önüme var sal.
Sen YouTube'da yayın açamazsın ki.
Niye?
YouTube'da yayın açman için senin 500-600 takipçin olması lazım.
Tamam var zaten.
500-600.
Muhabbet'in birinci takipçilerim geçti.
Evet ben takipçilerimi ona aktardım.
O nasıl oluyor?
Abla onun sözleşmesi var.
O.
Sen YouTube kanalı açtığın zaman böyle 500-600 aboneye geçtiğin zaman sana canlı yayın şeyi veriyorlar.
Tamam.
Sana verdiler mi?
Canlı yayını nasıl açıyorum?
Muhtemelen o kağıttan...
Muhammed'in bana hesaptan girdi. Takipçi aldı.
Hayır.
Ay, Bebek Cio'dan başka kimse kalp yapmıyor. Bir kalplerle dolduralım burayı. Hadi bakalım gençler ya. Hadi bakalım gençler.
Abla tırnak gerçek mi fake mi?
Hadi bakalım gençler. Cihangir de kızlarla oynuyor. <laughs> Ha, bakın görüyor Cihangir sizden hızlı.
Cihangir gel lan koşuyor işte. Kazanan kaybeden de
Abla Cihangir daha yokken benim 12 tane sevgilim vardı.
Canlar şu yayını bir yükseltebilir miyiz size zahmet? Şu 9 kişi bir 23 kişi yapalım. Şu 9 9 9 beğen.
Az önce 40'tı ne ara 9'a düştü. <laughs> Mami.
Yok oğlum 23 izleyici var, 9 beğeni. Ay takip. Bir canlar bir yayını beğenelim.
Allah çarpsın var ya ben dün Mami'ye sonra Allah sesi var 4.5'dan fazla K yapmadıysa gelen şerefsiz.
Ne?
YouTube'da beğeni.
Ne?
4.5'dan fazla yaptık biz beğeni.
Nasıl yaptınız?
Kanal açtık.
Nasıl yani?
Yok ya.
Canlı yayın.
Yok abi, yok abla öyle bir şey değil.
Yok 4.5 ne lan?
Bu yayını açtı. Ben bunun yayına gittim. Autoclicker'la kalp spam yaptım.
O ne yaptın? Oğlum benim yayında yapsanız ne yaptınız?
Ya o zaman
6.
abla ben senin yayını...
Vay be.
Sen TikTok'ta mı açıyorsun, YouTube'da mı abla?
YouTube'da.
TikTok'ta oluyor. Şaka şaka YouTube.
Ha, ne oluyor YouTube'da?
YouTube'da oluyor. Abla bak şimdi şu an ekran tam gözükmüyor bende.
Ha.
Mesela ben senin şeyini
Hı.
senin bu kişiye bot spamlayabiliyorum abla. Buraya bot spamladığım zaman burası 1000, 2000, 3000 belki de 10.000 olabiliyor. Ve ben o botları kendim kullan şey yaptım. Adı neydi?
Ya beğeni yapabilirim.
Yönlendirebildiğim için buradaki bu sayıyı ben 1000'e, 2000'e, 3000'e, 4000'e, 5000, 6000 kaç istiyorsan yapabilirim.
Ha.
Yapayım mı?
Yok yok diyor. Bota gerek yok diyor Murat abin. Bota gerek yok.
Daha efendim.
<laughs> Ha. <laughs> Ablan çağırıyor bak gel hadi diyor. Pup. Git.
Sevgi. <laughs>
Gel ben seni götüreyim. Hoppala.
Daha baş oğlum şöyle konulu.
Muhammed sen yine uyuz olmadın inşallah. O niye bu kadar?
Oğlum bir dur lan.
Sefa ne oldu ona yine?
Ben çok oynamıyorum ama.
Hay. Muhammed alma çocuk. Oğlum kaşıya kaşıya kanatmışsın her yerine.
Yok abla ondan değil ya. Az önce çimlere yaptım.
Ne?
Ayağımı çizdim.
Yalan söyleme bak uyuzsan çocuğa yaklaşma dur.
Abla yok abla inanmıyorsan inanma vallahi.
Benim de kanatmışsın hep ayağını.
Ya abla ondan değil. Az önce şurada
Oğlum geç.
Hem ben oynayacağım.
tellere çarptım abla ondan.
Oğlum uyuz geçici bir şey.
Abla biliyorum zaten.
Oh, oh.
Şurayı çime sürttüm. Şuraya da zaten.
Senin ellerin daha kötü olmuş.
Ya sabır. Tamam abla sen ben anlatamıyorum ki.
O muhtemelen olduğundan önce kalıcı herhalde. Ama geçiyor yavaştan.
Yok yaralar kaldı abla, bir şeyim yok benim.
Oğlum geçen seneydi ta.
Ya abla ne geçerseniz aradan 1-2 ay geçti.
Ne bir iki ay lan.
1-2 ay geçti.
Biri mal yazmış. Oya Yartaş mal yazmış.
Onun hevesini tutarak. Gelsin teke tek söyle.
Sabah sen de herkes tek tek alabileceğini sanıyor.
Yok gelsin valla sıkıntı yok.
Yok yok öyle mal.
Nesrin abla Allah senin fotoğraf basın kalabalık öyle gelsin.
Öyle mal deme. Lan çocuğun şeyini elleme lan dur dur. Ben sana güvenemedim. Sen uyuz olduğunu söylemiyorsun.
Ya abla değilim değilim.
Tamam Cihangir elleme.
Sen kabullenemiyorsun çocuğum.
Abi değilim abla, değilim.
Cihangir çocuk.
Abla değilim.
Sefa sen bunların binadasın.
Ama o değil ya. Kaşıntısı var, sıkıntısı yok. Ben çok bakıyorum. Yan yana oynuyoruz ya, hiç kaşıntısı nasıl sıkıntısı yok bunun.
He?
Kaşıntısı falan yok bunun için.
Yok abla Sefa. Ay bana inanmıyorsan Sefa'ya inan abla.
Çünkü bu annem ne diyor ya? Bu anne ne diyor? Ne diyor anne, saçmalama gel.
Abi. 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 Tamam abi.
Abi seni.
Canlar bir yayını beğenip bir abone olabilir miyiz canlar, size zahmet.
Abi de abi.
Size yılan yuvasını göstereceğim.
Abi.
Parkta yılan yuvasını göstereceğim size.
Sırf bu ara paranın içinden yapıyor.
Canlar bir abone olabilir miyiz?
Arkadaşlar şimdi size bir şey açıklayacağım ama bana kızmak yok.
Ya ne yapıyorsun lan? Oruçluyum, orucum mu
Burada yılan yuvası falan yok.
var ya? Ne yalan atırlar şurada ileride var ya. Nah yok, gel var mısın iddiasına?
Yok.
Lan mal da dün baktım.
Tamam sen benden iyi mi bileceğim bu parkı?
Çocuğun yanında ben... Sen sefanı sen çocuk.
Ha, telefona sünger.
Lan ağzı ki ağzı.
Telefona sünger.
Ben bir yayını kapatayım da yeniden açayım ya.
Ebe ah.
Durun.